Merhaba arkadaşlar, ben Tuana, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte limonlu kurabiye yapacağız. Hazır mısınız?
Başla.
Ben yapacağım.
Dur anneciğim.
Yapacağım. Korkuyorum.
Neden?
Ben yapacağım.
Süpersin.
Ben korkuyorum. Anne ne oldu?
Soğuk mu?
Ben yapacağım. Anne.
Nasıl?
İyi. Oyun gibi.
Tuana çok güzel bir hamur yapıyor bizler için. Daha sonra şekil vereceğiz ve üzerine limon koyacağız. Çok güzel olacak bence.
Sonra elimi yıkayayım.
Tabii önce hamurunu bitir. Evet, onu da erit.
Anne elemiyor.
Erir.
Böyle mi yapayım?
Nasıl istiyorsan öyle yap.
<laughs> Anne. Anne, anne diğer elimi de kullanayım mı? Ben yapacağım.
Dur oğlum, sen ablan yapsın.
Ben yapacağım. Arkadaşlar. Kardeşimin elinden videoyu kapattım. Annem bana yardım etti. Onun sayesinde yoğuruyorum.
Devam et hadi bakalım kızım. Diğer elini de kullanabilirsin istersen. Oldu mu hamur, ne dersin?
He?
Oldu mu hamurun?
Oluyor. Daha yapışmış.
Üstüne bastırma, yoğur anneciğim.
Anne artık oyun oluyor. Anne ben mi yapacağım seni?
Evet, sen yapacaksın hepsini.
Ben daha nasıl yapayım? Küçük bebek mi?
Ben sana gösteririm. Arkadaşlar e, biz şimdi hamura şekil vermeye geçeceğiz. Tuana süslemeye başladığında tekrar videoyu açacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben tam şekil verdim. Şimdi üstüne
Süslemelerini yapacak. Limonlarını koyacak.
süslemelerini yapacağım.
Limonlardan başla Tuana'cığım. Limon.
Değişik mi yapacağım?
Hı hı. Limon.
Tek limon mu?
Hı hı. Tam üstüne koymalısın.
Limonlarımız yetmedi arkadaşlar. Biz biraz daha limon doğrayıp geliyoruz.
Arkadaşlar, süslemem bitti. Fırına koyacağım.
Piştikten sonra çikolata sosuyla tatlımızı bitireceğiz.